Evet arkadaşlar, bugünkü videomda sizlere evde at yetiştiriciliği hakkında bilgiler vereceğim. At yetiştirici güzel bir hobi, güzel bir zevk ama bunun maliyetleri nedir? Aylık, yıllık masrafınız, ayırmanız gereken zamanlar, bunlar hakkında size kısaca bilgiler vereceğim. Evinizde at bakabilmeniz için öncelikle evinizin müstakil olması gerekiyor arkadaşlar.
Tabii abi.
Bunun yanında atın barınabileceği ve yemini koyabileceğiniz küçük de olsa bir ahıra ihtiyacınız var.
Uyuyor mu orada?
Neyin alsa
Ahırınız var, eviniz var. Peki at fiyatları nasıl? At cinsine göre değişiyor arkadaşlar. Aşağı yukarı iki bin liradan başlıyor. Yarış atlarından çıkmış atlar, İngiliz atları, Arap atları. Ortalama iki bin lira ile beş altı bin lira civarında bir at alabilirsiniz.
Ya
her vücudunun her yeri abi çalışır.
zayıflama falan faydası oldu mu hiç? Ölçtün mü?
He?
Ata bindikten sonra zayıflama falan oldu mu?
Oluyor, oluyor tabii.
Sıkıyorsun değil mi kendini atını şurada binse?
Kendini sıkmıyor. Rahat bırakıyor.
Ya senin at mesela onun at bir ya sağa gidiyor, bir sola, senin at direkt.
Hareket yapıyor sadece. Yeri geliyor sıkıyorum tabii.
Ama aşağıdan acayip indi. Ben korktum düşersen falan diye. Oradan aşağı
Ya ben bunun ayağında nal yok. Ayağındaki nallar şeye e, düz zemine gelmiyor.
Evet.
Kaç kere kaydım bilmiyorum.
At aldınız diyelim.
O değil, geldi hayvan bir gör
Mesela böyle bir at aldınız.
O değil, bu bir de hırslı.
orada ya.
Rampa aşağı o bir, bir taraftan bağırıyor, ben bunu durduramıyorum.
Bakımları ne kadar? Onlar hakkında bilgi vereyim. Ata ortalama günlük bir saatini ayırma, ay-, ayırmanız gerekiyor. Binmeseniz bile Erkek mi ikisi? Evde tımarını yapmanız, ilgilenmeniz, yemini vermeniz, suyunu vermeniz günlük ortalama bir saatinizi alıyor. Günde bir saat ayırdıktan sonra atın yemi,
Erkek kişneyip duruyordu. Siz gittiğinizde o, o, o tarafta. Acayip kişnedi hayvan bir gör ya. Yapıyor. Buradan şeyler falan çıkıyordu. Ben oradan geçtim geldim.
Atın yemi hakkında bilgi vereyim. Atlar günde ortalama aşağı yukarı yarım balya saman ya da yonca yiyorlar.
Buraya gel. Anam.
Ve ortalama beş kilo kadar da arpa, buğday, buğday ezmesi gibi yiyorlar.
Adı ne?
Biri hanım güzel de hangisi şu hanım güzel değil mi?
Yani günlük ortalama da e, vurduğumuzda saman balyası ve yonca balyası on iki on sekiz lira arasında gidip
Cinsi ne bunların?
Araba atıyor.
geliyor. Arpanın fiyatları da bir lira olduğunu düşünürsek yani günlük atın yiyeceği on lira civarında. Yani aylık aşağı yukarı üç yüz lira, yılda üç bin beş yüz lira gibi sadece yiyecek giderleri var atların.
Anam.
Dışarıda falan kaçırsanız ne yapacaksınız lan?
Dur. Abi
Bir formül
Öteki mi takip?
bunun huyu böyle.
olmaz lan.
Ana.
He?
Yakalayasıya kadar böyle yakaladıktan sonra top sende.
Eziyet.
Bak.
Bunun dışında
Az yapıyor yani.
yıllık bakım ve veteriner giderleri gibi hani bu şekilde bu tarz giderleriniz de bin bin beş yüz lira civarında olduğunu düşünürsek beş bin lira aşağı yukarı yıllık bakım masrafınız olur. beş bin at aldık. beş bin de bakım. Yani bir yıllık size atın maliyeti on bin lira. Bununla bitmiyor tabii. Bir de binmek istiyorsanız ata, ki bileceksiniz, ortalama bir eyer yedi sekiz yüz lira civarında bir eyer almanız gerekiyor.
Kapatalım mı? At huylu ya.
Abi bunlar zor ya bunlar.
Abi.
Onun ardından da ayrılmıyor ha.
Dört oldu bak.
Örtüyorum da şu var.
Ha.
Ana çıtlat yok lan. Lan abi bunu
Kaç yaşında bunlar?
Tutasıya kadar. Tuttuktan sonra
Ve bu masrafları göze aldıktan sonra
hiç girme, o gelecek.
ben onun yanına
e, işin zevkli tarafına gelebilirsiniz artık. Ata binebilirsiniz.
Gel az uzaklaş abi.
Ata alışma süreci olur.
adam böyle
Bir, bir, en az bir ay bir
Gel.
geliyor vallahi.
at, ata alışmanız gerekir.
Tutabilecek misin?
Bu alışma sürecinden sonra
Tam geçerken tutar herhalde ya.
Bak.
rahatlıkla önce kısa mesafelerde binmeye, ondan sonra uzun mesafelere, hatta safariye bile
<laughs> Uyanık at ya. Elin gördü mü?
Karnı da
Gel hadi gidiyoruz
çıkabilirsiniz.
aç değil değil mi bunun?
gel.
Aç olsa
Bu videomda da gençler atlarına bakıyor.
o kapıdan geçmek için mecbur vereceğim. Gel buraya gel.
Bahçenin içinde kaçırdığı atı toplamaya, yakalamaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi.
Seninkinin öyle huyu yok değil mi?
Atla ilgilenmek biraz zor ama zevkli yanları, güzel yanları da çok.
Gel hadi gel. Gel kızım. Gel. Gel güzel. Uzaklaştım da gideceğimizi anlasın. Bak. Bak. Bu elmayı yersen çıkaracağım seni. Gel.
Nasıl bakıyor bak. Ha.
Ha, ha bitti işte.
Vay be.
<laughs>
Niye böyle huzursuz yapıyorsun?
Şuna bak ya.
Terbiyesiz.
Ay maşallah.
Hiç yakışıyor mu? Ha?
Öz, özgürlüğün tadını çıkardı hayvan ya.
Gemi istemiyor. Yesin bari elmayı da sonra yap.
Yedi onu da.
Onu niye geçiriyorsunuz?
Sağa sola döndürmek için.
Direksiyon mu?
Belliymiş lan. Ana. Arkada diş yok mu bunların?
Yok.
Tam denk geliyor. Tehlikeli lan Bora bu iş vallahi bak. Abi çitme falan vursa gittin ya.
Hı?
Çitme falan vursa dağıtır adam bu ya.
Yere yarım ton, bir tonla basıyor.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videom hakkında yorum ve beğeni atarsanız memnun olurum. Bir sonraki videomda devamını çekeceğim.